Merhabalar efendim. Yeni bir konseptle <laughs>
Karşınızdayız.
Evet.
Dolaşıklar olarak bir yıl önce aşağı yukarı bu YouTube yoluna giriş yaptık.
Evet.
Güzel de gitti. Tabii arka planda bazı şeyler oluştu. Videolar çekemedik falan.
Aynen, manevi olarak.
Ama konsept, yani yeni bir konsept getirmeye karar verdik.
Sağlık sorunları. Daldan dala gidiyoruz.
Evet. Ben Türkçe öğretmeni mezunuyum.
Sizden de destek bekliyoruz.
Gülçin edebiyat mezunu.
Edebiyat mezunuyum.
Ve bunun üzerine biz de dedik ki yörelerin, evet.
Alanımızla alakalı bir şeyler yapalım biraz da yani. Zaten bu hesap, Dolaşıklar hesabını da onunla alakalı yapıyorduk zaten. İşte bu büyüklerle konuşma, sohbet de biraz bununla alakalıydı. Dediği gibi bir şeyler aksaklıklar oldu. Hayatta, herkesin hayatında olduğu gibi.
Tamam uzat. Ne kadar?
Şimdi daha böyle sohbet içerikli, diyalog şeklinde olabilecek bir videolar çekmeyi düşünüyoruz.
Hem eğlendirici, hem eğlendirici, hem de güldüren 81 ili ele alacağımız farklı yörelerin ağız ve şive özelliklerini tanıtmaya çalışacağımız bir konsept olacak.
Hem eğlendirici. Evet. Aynen.
Gülçin bana,
Mesela Tokat'ta kullanılan bir kelimeyi, işte bir söz öbeğini söyleyeceğim, soracağım. O da bunu İstanbul Türkçesi karşılığını bilmeye çalışacak.
evet.
Ne anlama geldiğini bilmeye çalışacak. Ben komik olacağını <laughs> düşünüyorum ya.
Evet. Tabii bunu da zaten kısa kısa farklı işte yöreler karşılaştırmasını da yapacağız. Bugün ilk videomuz Tokat yöresiyle ilgili olacak. Muhterem Tokatlılar. <laughs>
Muhterem hemşehrilerim, canım köylülerim.
Bizi paylaşırsanız çok seviniriz.
Ve Tokat değil arkadaşlar, Tokat.
Evet.
Ben Tokatlıyım. Ve başlıyoruz.
Başlıyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Başlıyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Şimdi sağ mı sol mu? İlk olarak söz kalıbı var. Yani aklımda bir söz kalıbı olabilir ya da kelime olacak. Şimdi seçtiğim şeye göre ilk olarak onu soracağım. Atayım ben senin. Şimdi söz öbeği ve kelime üzerinden gideceğiz. Ama ilk olarak yani ilk söyleyeceğim şey ne olsun seç şimdi.
Tamam. Tokat ağzı mı bu? Tokat ağzı değil mi?
Evet.
Tokat. Tokat.
Hangisi seç?
Bu.
Söz öbeği.
Tamam.
<laughs> Söylüyorum. Dilkinin bakır sıçması.
Tilkinin bakır sıçması.
Evet. Yani ne demektir sence?
Tamam. Tilkinin bakır sıçması. Cümle içinde kullanır mısın?
<laughs> O zaman bilirsin cümle içinde kullanırsam.
Abi olsun. Düşünüyorum bir dakika.
<clears throat>
Tilkinin bakır.
Ne alakası var yani tilkiyle bakırın?
Tilki niye bakır sıçsın oğlum?
<laughs> Onları bipleyeceğiz değil mi?
Hayır.
Biplemeyeceğiz mi?
Tilki niye?
Tamam, örnek cümle veriyorum. Dışarısı o kadar soğuk ki Abi bilirsin zaten. Tilki bakır sıçıyor.
Tilki gibi bakır sıçıyor. Üşüyordu ya, donuyor. Öyle mi?
Yani şey demek, havanın çok soğuk olması demek.
Üşümek. Havanın.
Onun için kullanılıyormuş.
He, Tokat'ta öyle. Tamam.
Ha.
Bildim.
<laughs> Şimdi kelime üzerinden gidiyoruz. Söylüyorum. Gözen. Gözen.
Gözen.
Ha, gözen nedir mi?
Gözen. Gözle alakalı bir şey.
<laughs> Yani kökten düşünebilirsin bunu mesela.
<laughs> Gözen. Göz.
Bağdaştırabilirsin belki.
Göz en.
Yani sadece organ olarak düşünme onu.
Gözen. Gözen. Tamam. Gözetlemek.
Hayır.
Gözen. Gözen. Gelmiyor ya.
Ardiye gibi düşün.
Ardiye mi?
İşte ardiye ne deniyor ardiye?
Şey, depo mu?
İşte başka, aynen depo başka bir şey.
Samanlık.
Kiler.
Kiler. <laughs> Gözen. Gözen kiler. Evet.
Cılı cılı.
Cılı mı?
<laughs> Cılı evet.
Culuk. <laughs>
Hayır cılık değil.
Hindi.
Hayır hayır o değil.
Hayvan mı?
Hayır hayvan değil. Yazla alakalı bir şey. Yaz Evet yaz mevsimiyle alakalı.
Cılı. Var yaz. Yaz. <laughs>
Yaz ile alakalı bir şey. Yaz demedim.
Ya. Sıcak.
Evet.
Cılı sıcak. Evet, Tokat ağzı cılı sıcak.
Yüklü.
<coughs> Yüklüm hamile.
O her yerde aynı ya.
Aa!
Ama bir yerde ne dediler ya? Güven mi? Bir şey dediler. Neyse. Tünek.
Biliyorum ya, tünemek. Tünemekten geliyor değil mi? Tünek. Değil mi?
Tünek.
Tünek. Tünek. Cümle mi?
Senin yaptığın bir işle alakalı. Bir başlattığım bir işle alakalı. Köyde.
Köyde başladı. Ta!
Pandemi.
Şey. Tavuk. Tavuk tünemesi işte, tamam.
Tavuk nerede o duruyor? Tavuk.
Kümes.
Ha,
Tamam, tüneme. Ha, tünemek. Tünek. Tamam.
evet. Tam.
Ne?
Tam.
Dolu.
Hayır ya, tam dolu ne alakası? <laughs> Tam dolu.
<laughs> Şey.
Hayır.
Tüp.
<laughs> Hayır. Hiç alakası yok onlarla. Bir yerin adı yani yer derken bir işte
Mesken gibi. Tuvalet.
kapalı ve aynı kapalı bir yer gibi tuvalet. Onu <laughs> hayvanlara evrimleşti.
Ahır.
Evet.
Mandıra ahır. Tamam.
Evet.
Neydi? Tam.
Tam.
Tam. Tokat'ta böyle.
Oncaz. Ecik.
Az az az. Az bir şey. Biraz. Biraz.
Az şey. Aslında bunları cümle için işte ama cümle içinde hemen anlarsın.
Cümle içinde konsept çekeceğiz ayrıyeten de.
Tamam. Ellam.
Galiba bizde de var oğlum. Bak bunu herkes bilmez.
Herhalde.
Geliyor Allah'ım. Allah'ım.
Tamam.
Söylüyorum.
Tamam.
Hülefe.
Hülefe mi?
Onu ben de ilk defa duydum.
Sıfır ya, yok bende.
Hülefe.
Cümle?
Hülefe. Dur, bu ayakkabılar hülefeye geldi.
Katakulle gibi mi bir şey mi?
Katakulle oyun değil de işte oyun böyle oyun bularak da aldığın şey sana nasıl gelmiş olur?
Havadan yani.
Havadan yani.
Bedava.
Ha.
Ha neydi?
<laughs> Bedava hülefe.
Hülefe. Hülefe. Bedava.
Gökmen Ata git geri, bas geri oğlum.
Ya oğlum yapma, gözünü seveyim ya.
Bak bu tam senlik, şimdi bunu soracağım. <laughs> Bu glikten oğul olur mu?
Bekle. O ne lan?
Cümle içinde kullandım.
Bu gilik ne?
<laughs> Bu glikten oğul olur mu?
Gilik. Erkek.
Tamam erkek de erkek hani ne olarak mesela <laughs> evlenince ne oluyor işte ya? Niye direkt erkek?
Adam.
<laughs> Adam eğer. Hayır. Bu sonradan ev içine gelen kişiye ne denilir?
Ha şey, iş güveysi.
Oğula.
<laughs>
Beraber yaşıyorsun demiyorum bak hani sonradan damat.
Damat.
Ha, glik damat.
Tamam. Klik damat.
Ben bununla anlaşamıyorum arkadaşlar.
Bu damattan ha Allah.
Ya.
Tabii olur. Çiçek.
Ya dur. <laughs> Gölük.
Gölük. Biliyorum lan ben bunu. Eşek.
Nereden biliyor?
Ha, biliyorum evet. Hayırdır oğlum, biz de Tokat'ın damadıyız yani.
Gökmen Atay'ı çimdirdik.
Yüzdürmek.
Hayır.
<laughs> Banyo yaptırmak evet.
Ya şimdi hala.
Banyo çimmek. Banyo yaptırmak.
Ay. Bir dıhım yedirtmedin ya.
Bir dıkım lokum.
Bir lokma.
Evet lokma. Lokum. Biz de lokum diyoruz.
İşte cümle içinde kullanmasam nereden bilecek değil mi?
<laughs> Tamam kelime olarak sor. Ama ya.
Sümsük.
Şey ya bak onu da getiremiyorum adını ha.
Daha deminki dediğimle biraz alakalı bir şey ama hayır ya, daha deminki dediğimle bir dıhımla.
Tam iş güvesi değil be. Yani sümsük şey ya. Neydi?
Bir dıhım dedik ya, bir lokma. Sümsük.
Ha. Sümsük çok farklı ama bizim orada. Sümsük. Ne? Sümsük ne ya?
Pis boğaz.
Pis boğaz. Sümsük. Bizim orada çok farklı bir anlamı var sümsük.
Bok yiyesi.
Hayır bizim orada sümsük şey öyle.
Ya belki farklı anlamı da olabilir yani ben.
Utangaç yani hani insan içine çıkmayan, bir sosyalliği olmayan birisi için kullanılır.
Ha. Ya olabilir ama ben de sümsü ya <laughs> ben özellikle hani pis boğaz, pis, sümsük.
Sümsük. Tokat'ta öyle. Enteresan.
Ama farklı anlam olabilir. Varsa yazın yani.
Ya tabii bizim amacımız zaten şey her yörenin farklı ağızlarını vermek.
Hani illa çok doğru da hani olmayabilir belki.
Vermeye çalışmak. Ya yorumlarda zaten bunları konuşalım. Evet.
Ha.
Pilavı da şefillendirmiş.
Lapa gibi.
Ha, lapa olursa ne olmuş oluyor pilav?
Lapa.
Ya lapa olması için ne olması gerekiyor lapa oluyor?
Su.
Çok sulu olduğundan değil ya. Tamam, çok su da var.
Tamam.
Nasıl söyleyeyim şimdi onu ben ya?
Tam kelime ne? Kelimeyi söyle. Şefillendirmek.
Şefillenmek.
Ne? Şefillendirmek.
Yemekle alakalı.
Tam söyle. Açıkla artık. Bilemiyorum. <laughs> Bilemiyorum.
Çok pişirmesi yemeğin, çok pişirmek.
Ha.
Böyle işte lapa gibi aslında ama çok pişince lapa gibi oluyor ya o.
Tamam, lapa ama çok. Tamam.
Aman heyri bir sus be.
Ne?
Heyri, aman heyri.
<laughs> Şey cümle içinde ben de pek ediyorum. <laughs> Of.
<laughs> Hayır. Bak aman o yani Türk, hayır aman o amanı geç.
Ha. Lan. Tamam.
Heyri, heyri orada heyri yani heyri.
Lütfen.
Aman heyri sus be.
Ne olur sus.
Hayır ne onu değil ya.
Her ne oğlum her?
Bir özne diyeyim, bir tamamlayıcı.
Sen.
Ha, sen de aman sen de bir sus.
Ha her.
Heyri evet.
Ha. Sus lan. Sus.
Söylüyorum şimdi dur.
Tamam.
Çarşıdan cincik mıncık aldık.
İncik boncuk. Bunu da bileyim artık. Bunu da bileyim.
Dünkü göğneğin de çok güzeldi.
Gömlek.
Nereden biliyorsun?
Göynek. Bilirim oğlum. Göynek gömlek.
Tamam, başka söylüyoruz. Yambıl yambıl ettiler eşyaları. Mesela. Oradan çıkartırsın. Ev taşınca yambıl yambıl ettiler eşyaları. Ne oluyor?
Karman çorman. Karman <laughs> var.
Onun bir tık üstüne düşün. O eşyayı bir daha kullanamıyorsun.
Tarumar. Darmadağın.
Kırık dökük.
Ha.
Kırdılar döktüler işte.
Kırdın döktün kalbimi.
Tamam, kelimeden artık şey yapıyorum, söz öbeğine dönüyor.
Tamam.
O daha zevkli oluyor. <laughs> Doğuz köyü bir eşya bindirmek.
9 köyü bir eşeğe bindirmek. Çok yüklemek. Yükü çok fazla yüklemek.
Aynen, yükü çok yüklemek, yani çok fazla iş yapmak anlamında.
Tamam. Çok fazla.
El kile sen de bile mi gidiyorsun?
Ne?
Başkalarını taklit eden kişiler için kullanılırmış.
Allah Allah.
Acı çok iyi. <laughs> Eli yüzü götür bağlamak.
Eli yüzü götür bağlamak. Götür. Ne o?
Su yüzü gördüğü yok. Eli yüzü götür bağlamış.
Pis.
Aynen, çok pis anlamında kullanılıyor.
Pis. Çok pis kişi için kullanılıyormuş.
Eski pohluğa saban koşmak.
Bak <laughs> siz sabah konuştuk ya biz. <laughs>
Ne konuştuk ya?
Pişirip böyle.
Ya pişirip pişirip önüne mi getirme?
Aynen. Üstünden zaman geçmiş meseleleri tekrar gündeme getirip huzursuzluk çıkar. <laughs> Ve buraya tüyo verdik sabah.
Sen.
<laughs> Hayır.
Ay.
Alakası yok. Hayır, bir kadın olarak bunları söyleyebiliriz değil mi arkadaşlar? Bana destekleyin yorumlarda. Eve bir sirkeli baş getirdin, her şeyi bozdun.
Sirkeli baş mı?
Ha, eve bir sirkeli baş getirdin, her şeyi bozdun.
Şu. Sirkeli baş ne ya? Gelin mi?
Ha, gelinmiş. Eskiden evlenenler genellikle anne ve babasıyla birlikte oturmaya devam ederdi. Bu aileye sonradan katılan gelin de onlara ayak uyduramadığında, alışılmış düzeni bozduğunda bu deyim kullanılırmış.
Son 3 kelimeyle bitireceğiz.
Yani şöyle son ikisini söz öbeği yapacağım. Bir tane kelime soracağım.
Tamam.
Seçiyorum şimdi. Yer yılanı gibi olmak.
Yer yılanı.
Yer yılanı.
Sinsi.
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 Kötü huylu ya. Kötü huylu, zarar veren kimseler için kullanılıyormuş.
Tokat. Yani tokat için <laughs> söylemiyorum.
Bak <laughs> bunu söyledi sonra. Şebildeyip durma, ortalığı karıştırma Gökmen Ata.
Şebildeyip durma, ortalığı karıştırma.
Evet, nedir sence?
Şebildemek. Şebildemeyi soruyoruz yani burada aslında. Yani şebildemekten geliyor.
Aynen.
Şebildeyip durma, ortalığı karıştırma.
Şebil şebil, şebil demek. Şebil şebil olmak. Ne sen?
Yerinde duramamak gibiymiş.
Ayret bildi. Aa!
Yerinde dur. <laughs> O seni bulur ya.
Buldum.
Hadi dedi.
Ecime gidiyorum.
Tarlaya gidiyorum.
Ece gel buraya.
Ebe, dede, amca,
Valla bizim köyde yengeme Ece diyorlar. <laughs> Ecim yani.
yenge.
Mesela bizim orada işte annemler amcasının karısı var.
Tamam.
Ece diyor. Herhalde yengeyi diyorlar.
Amcasının karısı.
<laughs> Yani,
Ya bunu da siz artık bunu açıklığa kavuşturun.
anne niye öyle söylüyorsunuz? <laughs> Gökmen Ata ya yeter artık.
Hikmet'i son 10 saniye oldu.
Yani Ece falan diyorlar hani şeye, orada yengedir. İşte mesela halasını görüyor bazen, o da diyor.
Yani büyük kadınlara deniyor diyebilir miyiz? Akraba olan büyük kadınlara gibi.
Aynen. Ama işte tam olarak o yengeye mi söyleniyor tam bilmiyorum.
Yani bunu izleyen yani.
Bilen kişi ya da yöresinde kullanan kişi bir yoruma yazsın, biz de bilgi sahibi olalım.
Evet.
Öğrenelim.
İnşallah.
Bizden bu kadar bugünlük.
Tokat yöresiyle ilgili çektik.
Evet, çektik bu videoyu. Devamı gelecek. Tokat'la alakalı yine gelecek. 81 ille alakalı gelecek.
Ne?
Videonun başında açıklamayı yaptık zaten.
Sizden de ricamız yorum yapmayı, bize destek olmayı unutmayın. Canım hemşehrilerim, Tokatlılar.
Evet. <laughs> Ben de Tokat'ın damadı olarak yani sizden
Sesimizi duyun. Neydi? Gidik. <laughs> Giyo. Giyo da deniyor.
yani desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir konsept yapabiliriz, yapmış oluruz.
Evet.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.